DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, organize suç örgütü liderliğinden hüküm giymiş isim hakkında açıklamaları. Babacan bir televizyon kanalında sorulara cevaplarken özetle, şu anda ülkenin karşı karşıya kaldığı tablo gerçekten çok can sıkıcı ve üzücü bir tablo. Çete, mafya, suç örgütü gibi yapılar devletin zayıfladığı, kamu görevlileriyle bu tür yapılar arasındaki ilişkilerin güçlendiği durumlarda böyle tezahür eder. Bunlar bin dokuz yüz doksan yılların karanlığında bu şekilde vardı. Bunların tekrar tezahür etmesi ülkemiz adına çok üzücü bir durum değerlendirmesini yaptı. Burada bir sürü iddia var. Normal işleyen bir devlet yapısında bunları değerlendirmek siyasi partilerin işi olmamalı. Savcılıkların derhal harekete geçip bu iddiaların doğru olup olmadığını araştırması lazım. Normal bir devlette işleyen bir devlet yapısında olması gereken budur. Bu kadar iddia varsa bu iddiaların doğruluğu, yanlışlığı açık bir şekilde ortaya konmalıdır. Bunun doğru adresi yargıdır. Daha yakın bir zamanda bir suç örgütünün hapiste olan bir lideri, iktidarın küçük ortağının açık desteğiyle açık bir şekilde meclise özel bir yasal düzenlemeyle serbest bırakıldı. Türkiye'de siyasal şiddet yeniden sokaklara döndü. Gazeteciler ismen hedef gösteriliyor ve sokakta şiddet görüyorlar. Buradaki üzücü durum, bu ülkedeki bütün yetki tek elde toplandı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da nihai bir sorumluluğu var. Gazeteciler, siyasetçiler sokak ortasında şiddet gördü. Sayın Cumhurbaşkanı'nın en ufak bir ifadesini duymadım bu konularda. Böyle durumlarda devlet, devlet olduğunu gösterir açıklamalarında bulundu.
Bakanlarımız vardı bizim o dönemde. Adalet Bakanlarımız tabii ki yargıya müdahale etmezler ama genel anlamda sıkıntılı bir durum olduğunda da, ülkenin genelini ilgilendiren bir durum olduğunda da herhalde bir çağrı yapar. Bugünkü İçişleri Bakanı niye bu konularla ilgili susuyorlar? Niye gereğini yapmıyorlar? En azından bir çağrıdır. Yani inanın mahkemeler bir sinyal alsa hükümetten, bir sinyal alsa hemen başlar süreç. Yani bir sürü bizim cesur hakimimiz var.
Ama bir sinyal. <laughs>
Bugün bir
Sinyal evet ama o işte sinyal gelmiyor. Yargı sisteminde öyle bir hale getirdiler ki savcılar da hakimler de çekiniyor. Ya şimdi bir iş yaparım başım derde mi girer? Bir iş yaparım sürülür müyüm? Bir iş yaparım benim hakkımda soruşturmam açılır. Şimdi yargının üzerinde böyle baskılar var. Yargı öyle bir hale getirildi ki önemli konularda hükümetten sinyal bekliyor. Hükümetten sinyal gelmediğinde dedim ya, bu hükümetin değerlendirmesi değildir. Yani yürütme erginin değerlendirmesi değildir. Başka başta ilkeleri saydım. Yani siyasi partilerin de değerlendirmesi değildir. Yani burada iddialar vardır. Böyle bir iddiayı savcılıklar e, ihbar kabul eder ve resen harekete geçer. Normal çalışan bir ülkede böyledir yani.
ben bir şey sorabilir miyim?
Ya da muhatap, iddiaların muhatabı suç duyurusunda bulur. Benim hakkımda bir sürü iftira var der. Bunlar iftira der. Suç duyurusunda ben bulunuyorum der.